Bu sorunun grafiğini çizmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle sürekli olan, sıfır noktasında da limiti olan bir ifade. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun 26. hedef sorusuna bakalım. Bu soruda arkadaşlar x sıfıra giderken tan x eksi sin x bölü sin küp x verilmiş. Bu ifadede arkadaşlar x yerine 0 yazarsanız 0 bölü 0 belirsizliğine ulaşırsınız. Onu yazmıyorum. Hızlıdan çözüme geçiyorum. Tan x yerine sin x bölü cos x yazalım. Eksi sin x bölü sin küp x eşittir sin x eksi sin x çarpı cos x bölü cos x çarpı sin küp x. Limiti arkadaşlar en son ekleyeceğim. Bu ifadeyi de sadeleştirirsek sin x parantezine alalım. 1 eksi cos x bölü cos x çarpı sin kare x çarpı sin x olsun. Sin x'ler sadeleşince ifademiz 1 eksi cos x bölü bu şekilde olacaktır. Burada da arkadaşlar ifademizin bu aşamasında arkadaşlar x sıfıra giderken paydamızı sıfır yapan değer sinüslü ifade. O zaman onu kosinüslü ifadeye ya da başka bir ifadeye dönüştürmeye çalışayım. Sin kare x gördüğüm yere 1 eksi cos kare x yazabilirim. O halde payımızda zaten 1 eksi cos x vardı. Cos x çarpı 1 eksi cos kare x olacak. Bu da eşittir bölü cos x çarpı 1 eksi cos x 1 artı cos x olacaktır arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 1 eksi cos x'ler sadeleşir. Ve ifademiz 1 bölü cos x çarpı 1 artı cos x olacaktır. Şimdi limitimizi yazalım. Buradan da arkadaşlar x yerine 0 yazarsanız kosinüs 0 1'e eşit olduğu için ifademiz 1 bölü 1 çarpı 1 artı 1 yani 1 bölü 2 bulunur arkadaşlar. Yanıtımız C seçeneğidir. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.